Bugün aşırı bilimsel omuz antrenmanına hoş geldiniz. Bu antrenmanı deneyip de beğenmeyen insanın olabileceğini düşünmüyorum. Öyle bir antrenman yapacağız. Aç karnına geldik pazar sabahı. Sırf video çekelim diye. Yoksa başka ne işimiz olur? Pazar günü sabah sabah video çekelim. Antrenman yapalım falan. Ama şimdi aynı kıyafetler, aynı direnç bandı, aynı esnemeler. Vallahi videoyu başka gün çekiyoruz. Bu çok yakın olmuş ya. Çok üşengeç birisiyim. O yüzden <laughs> başka şey bulmak istemedim. Handle. Şimdi bugün Smith Machine Press yapacağız. Bilmiyorum, hiç yapan görmedim. Ben Smith Machine'de 7-7-7 yapıyorum. 7 tam, 7 aşağı kısmı tekrar, 7 yukarı kısmı tekrar. Şu ana kadar da iyi hissetmeyen kimseyi görmedim. Ve yemin ederim ki bunları yıkadım. Bir tane 5 buraya atalım. İki tane de 5 buraya atalım. Şimdi shoulder press yaparken açısını çok dik yapanlar var ve bunu çok sevenler var. Bu açıyı ayarlarken çok dik olması omzunuza kısaca zarar veriyor. Çok bilimsel anlatmama gerek yok. Videonun başlığı bilimsel olacak ama daha aşağıda bir açıyla yapmak hem omzunuzu daha çok hissettirecek. Belki evet, shoulder press yaptığım aşamalarda omzun yan başlarında hedefliyorsam daha dik olması evet daha aktif olmasını sağlayacak ama ben bunu ön omuz için yapıyorum ve ön omuzumu hissedebileceğim bir şekilde bir açı ayarladım. Isınma setimiz. İlk setimize geldik. Önce 7 tekrar yapacağım. Sonra aşağıda 7 tekrar, yukarıda 7 tekrar. Hoppa.
Hafif oldu biraz. İkinci sette biraz daha arttırırız. Tam tekrarlar sonrasında yapılan kısmi tekrarlar bence omuz için çok önemli. Yani ben bunu uzun zamandır kullanıyorum bu sistemi. Daha önce kullanan görmedim. Kendim biceps 21 sistemini biliriz. Herkes bilir. Ve çoğunlukla bu işi yapanlar bilir. Onu omuza entegre ettim. Ve omuz yüksek tekrarları sevdiğini düşündüğüm için entegre ettiğim bir sistem oldu. Çok iyi hissediliyor. Devam. Hazır mıyız? Asıl set bu olacak muhtemelen. Azıcık öne çekmem lazım gibi hissettim. Asıl set buydu. Ve son setimiz. Bunu yapabildiğim kadar yapayım. Ondan sonra bitireceğim. Şimdi dikkat etmişsinizdir belki. Yaparken dirseklerimi önde konumlandırıyorum. Hiçbir zaman bu dirsekleri geriye gibi bir şey söz konusu değil. Daima önde. Sadece omzumla kaldırıyorum. Sırtımı tam oturttum. Ellerimi yerleştirdim. Hadi bakalım. Kontrollü. Hop. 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 İşte bu. Şimdi lateral bir tane kaf aldım veya normal şey de olabilir, fark etmeksizin. Setimiz yok, kaf bu. Setimiz şu şekilde. 4 saniye yukarı, 4 saniye aşağı. 8 tekrar yapıyorum. Sonrasında olabildiğince hızlı şekilde 5-6 tekrar ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Sağ koldan sol kola geçerken yaklaşık 30 saniye kadar dinlenip sonra diğer setime geçiyorum. Bunu sadece 2 set yapmamız yeterli. Her kol için ikişer set. Denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi geçtim sağ tarafa. Aynadan çıkar mı acaba? Tekrar sayamadım. Bir set bitti. Bunun gibi bir set yeterli olacak. Zaten direkt hissiyatı hissediyorum. Geçelim diğer harekete. Bunu istersek bilekte veya baş parmağımızın, yani bütün parmaklarımızın önünde de kullanabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Ben şimdi ikinci sette farklılık olsun, böyle de yapılabiliyor olduğunu gösterebilmek amacıyla şu şekilde tutacağım. Bakalım. Evet. 2, 3, 4.
2, 3, 4. Asıl set buydu.
Ya göstersene sonra.
Yandı. Oh. Ah, biraz oksijen gitsin beynime.
Böyle olsa
Nasıl? Bu tarafa doğru mu? Tabii ki olur. Bu set fenaydı. Bayağıdır bu kadar hissetmemiştim.
30 saniye dinlenmedin daha.
Biliyorum. <laughs> O benim için geçerli değil. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın var ya. Onun gibi bir şey.
O zaman niye izliyorlar?
Doğru. Saymayı da unutuyorum bu arada.
Ben sayayım mı?
Hadi bakalım. Oh. 8 çıkmayabilir. Kaç oldu ya? 8 olmadı mı?
5'te daha.
Oh.
7. Son kez.
Bu kadar zorlamak bile yeter ya. 1, 2. Bu setlerde önemli olan tekrarın tamamen çıkması değil, hareketi bozmak değil, hareketten çalmak değil, belini kullanmak. Bunların hiçbiri sorun değil. Yeter ki o kası zorlayabilin. O kası doğru zorlayabilin. Sonuna kadar devam. Hadi devam edelim. Şimdi yapacağım hareketin nereyi hissettirdiğini, ne için çalıştığımı doğru bilen kişiye ve yorum yapan kişiye küçük bir supplement hediyesi yapacağım. Omuz antrenmanımızın 3. hareketi. Hoppa. Bir tane loop band aldım. 5 kilo dumbbell'lar. Dik durdum. Omuzlarım geride. Direnç bandı gergin bir şekilde. Hoppa.
Tamam.
Omuzlarını iyice sen yap.
Ellerim gergin, dışarı doğru.
8.
Bilimsel omuz antrenmanının 4. hareketine geldik. Bu harekette iki farklı varyasyon kullanıyorum. İlki yana doğru açtığım, ikincisi de arkaya doğru. Bir süper set gibi düşünülebilir. Göğsümü yasladım. Kendimi sabitledim. Daha dik duruşla. Dumbbell'ları birleştirdim. Yaklaşık 10 tekrar sonra çeviriyorum. Kontrollü bir şekilde geriye doğru çıkardım. Yavaş yavaş indirdim. Bu arka omzunuzu trapezinizi kullanmadan çalıştırabileceğiniz tek hareket diyebilirim. Ve denediğiniz zaman göreceksiniz ki inanılmaz iyi bir arka omuz seti. Süper seti. Devam. Daha çok baş parmağım hariç diğer 4 parmaklarımla olabildiğince dışarı doğru. Kuvveti sadece omuzlardan alarak. Yavaş. Yavaş yavaş.
Oh. Güzel. Hoppa. Evet. Bu hareketi birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız iyi bilirler diye düşünüyorum. Yorum yaparlarsa seviniriz. Kaçıncı hareket bu? Beşinci hareket. Geliyor. Videoyu şenlendirmeye gelecekti.
İşte geliyor geliyor.
Ses burada. Duyulmayabilir.
Ne haber?
İyi. Kolay gelsin.
Yeni
Videoda böyle çıkmak ister misin?
Ben her türlü razı. Zoom yapabilirsin.
Seni koyalım da İsmail'i koymayalım da çatlasın.
Beni şey yapın ama. Kapak fotoğrafı yapın.
Kapak fotoğrafımı.
Olmaz.
Samet Hoca ile mesela
Direkt şeye zoomlasana. Gymfit Team.
şuraya mı?
Allah. Evet. 5. hareket. 15 kiloluk bir direnç bandı. Bu direnç bandını aldım. Geriye doğru çekerken aynı zamanda dışarıda bir kuvvet oluşturacağım. Hem geriye hem dışarı bir üçgen oluşturacak gibi. Biraz daha geriye. Hoppa.
Karnını içine çek.
Oh. Yeter. Bunu bir de yukarıdan yapsam daha iyi galiba.
Ya koskoca adam direnç bandıyla antrenman yapıyor.
Öyle deme, deme öyle deme.
Bu arada İsmail çatlar artık.
<laughs> O çatlasın ne?
Kapağı bunu koyayım mı?
Evet hocam, bu hareket ne işimize yaradı şimdi? Bize ne yaptıracak yani?
Bu hareket
Küçücük direnç bandını almışsın solucan gibi.
doğru. Ya dümenden işte bilimsel antrenman diye yazacağız bunu. İnanan inanacak, inanmayan.
Yeni nesil.
Yeni nesil.
Yeni nesil abi.
Bu yeni nesil, yeni nesil, yeni nesil.
Ne olur.
Bu çok iyi ama.
İnşallah.
Hareket çok iyi.
10.
Ama gerçekten çok iyi hareket.
Ben şey bir kablo yapıyorum ya.
Denenir. Tabii o da olabilir. Ama oradaki şey önemli. Dış kuvvet oluşmuyor ya. Eksternal rotasyon. Dışarı doğru.
Evet, o da var.
Güzel hissettiriyor. Şimdi yukarıdan yapacağım. Aşağıdan iyi hissetmedim. Yukarıdan çok iyi ama. Hadi yapalım madem.
Sen gelirken ne dedim biliyor musun?
Videonun neşesi benim.
Ya.
Öyle ama hareketleri kim gösterdi o
İsmail'e demedim ama.
Ya İsmail zaten ya. Oğlum küfredebiliriz mi?
Ha?
Küfür edebiliyoruz mu burada?
Hayır.
<laughs> Oh. Bu double biceps arkadan pozlarda falan çok iyi. Tam o omzun çizgisini oluşturacak.
Ya güzel ama biraz şey böyle yağlı.
Yağlı, yağlandık.
Yağlı.
Ama
Yemeği yiyeceğim diye.
bugün hiçbir şey yemeden omuz antrenmanını bitirdik. Eksikliğim neyse onu yapmaya devam edeceğim. Çok ağır olmasına gerek yok. İnsanlar bunu çok ağır kilolarla yapıyorlar. Yine bunda da hissiyatın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Trapez yapacağım. Shrug. Yeter. 2 set daha bunu yapalım. Bu arada antrenmanı anlatmak gerekirse 3 çalışma seti shoulder press yaptık. Smith Machine shoulder press. Sonrasında 2 set tek kol lateral yaptık makinede, cable'da. Sonrasında 2 set sizin de videonun yorumlarına yazacağınız hareketi loop bandla 2 dumbbell alıp dördüncü hareketimiz arka omuz süper setiydi. Arka omuzda iki farklı hareketi aynı olduğumuz yerde yaptık. Dumbbell'larla çalıştırdık ikisini de. En son hareket direnç bandıyla yine bir arka omuz ve yan omuz hareketiydi. Onu da 3 set yaptık. Yani iki sonda bıraktığımız arka omuz hareketlerinin ikisini de süper seti de 3 set, normal direnç bandıyla yaptığımızda 3 set antrenmanı bitirdik. Şimdi trapezdeyim. Eksik olarak bu hafta çalışmadığım hangi bölge varsa onları tamamlayacağım. Bir trapez hareketi yapacağım. Bir de göğüs hareketi. Göğüste pec deck fly yapacağım. Sonra antrenmanı bitireceğiz. İkinci set. Hop.
Çok güzel puan.
Trapezim mi?
Genel.
Ah, yani sabah bir mandalinayla antrenmandayız. Sadece bir mandalina yedik. Ama geceden bir şeyler yemiştim.
Ne yedin?
Senin haberin yok. Bir şeyler yedim yine ben gece.
Ne yedin?
Yedim.
Pizza.
Pizza, boza, her şeyi yiyorum bu aralar. Kapandı her şey. Hatlar çok kötü. Ama önemli değil, devam. Birazcık <sighs> dirty bulk. Oh. Hafif öne eğildim. Dumbbell'lar önümde. Geriye doğru. Evet, trapezde bitirdik. Hadi gidelim pec deck fly yapalım. Ben başlayalı 15 sene oldu. Natural olarak yapıyorum ben bu sporu. Ve 15 senede şu fiziğime belki en az 10 kere ulaştım. Gerçekten bir limit var. Ve o limit sadece sonrasında küçük küçük detaylar ekleyebileceğiniz bir limit haline geliyor. Üstüne koyamıyorsun. Yoksa başka şeyler mi yapmak lazım?
Hayır.
<laughs> Devam. Hadi gidelim. Oh. Hop. Ah.
Güzel.
Yok be ağır çekimleri.
Antrenmanın son hareketi. Hoppa.
Nasıl?
Ağır çekim mi?
Göğsüne zoomla adam. Koskoca göğsüne. Zoomlamıyorsun.
O istemiyor.
Ver göbek çekiyorum. Babaannem de çeker göbek. Titredi kaldı. Evet, canlı dedim.
Yok. iPhone yok. Cahil.
Ya.
Titremiyor. Titreşim engelleyici. Cahillerin titreşim engelleyici var abla.
Var mı?
Evet, çok
Gel yarın kameraman olarak işe bak.
Burası karşıdan çok güzel duruyor da gerçekte öyle değil galiba. Karşıdan büyük gösteriyor ya.
Seni büyük ihtimalle meme uçlarını falan yakınlaştırıyor.
Allah.
Hayır be, saçmalama.
Çek, beni niye çek?
05'te çekince ne oluyor? E tamam, ben niye 05?
Kalite
Hocanın gözlüğü yansıyor ama ya.
Ah be.
Detay. Ama iyi he.
Şu kadar olsam, karşıdaki kadar olsam yeter ya.
Zaten öylesin. Karşıdaki aynı böyle yapmışsın.
Oradan ışık görüyorum seni ama yani.
Evet.
Oo.
Böyle oradan gözüküyor ama aşkım çeksene ama.
05'te
Son setteyiz.
Hadi son sesi sen çek.
Hadi son set sende.
Son sesi sen çek.
Şu videoya bir katkınız olacak. Dur ya.
Katkıda bulunanlara ekle. <laughs>
Dur abi. Sağlam ha.
Bitti. Bitti, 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 bitti. Şu geçişi hiç yapan birini görmedim. Kendi pozum olsun mu bu? Ben görmediğim için. Varsa da yapacak bir şey yok. Bu taraf daha iyi galiba. Ah. Videolar vallahi beni gaza getirecek galiba.
Müthişsin.
10 yıl önceye döneceğiz.
Nasıl bir antrenmandı?
Antrenman pumpsızdı.
Tamam.
Yani çok iyi pump olduğunu düşünmüyorum ama iyiydi yine de. Aç karnına geldik. Ben bir tane mandalina yedim. Hale Hanım kahvaltı yapmış galiba. Hadi gidelim. İlk hareketimiz. <laughs> Smith Machine Shoulder Press. Ciddi mi alayım? <laughs> Rabia abla yemin etmiş bize. <laughs> Bilimsel omuz antrenmanının 3. hareketine geldik.
Dördüncü değil mi?
3. Bak öyle bir antrenman. 3. mü 4. mü?
Hayır, bir.
4. Dördüncü antrenman, dördüncü antrenman ne? İyice gitti kafa.
Dördüncü değil ya.
Şimdi dördüncü.
Ne yaptın?
Press, lateral.
Ha, tamam.
İsmini söylemeyeceğim. Sonra arka omuz. Arka omuz yapıp omuz antrenmanını bitireceğim.
Bak.